Sevgili periler, yeni çıkan sihirli ayna modellerimizi elektronik reyonumuzda görebilirsiniz.
Ay bugün de bütün perilerin gidecek bir yeri varmış. Ay bu ne kalabalık. Bütün kabinler dolu. Kimse hizmet etmiyor.
Akşama yıl var. Sabırlı ol azıcık.
Aa, biz periler her şeyin sihir hızıyla olmasını isteriz.
Gördüğün gibi perilerin hızının da bir sınırı var. Peri tezgahtarlar, peri müşterileri ancak bu hızla yetişiyorlar.
Ama sen de her fırsatta bir kusur bulmasan olmaz.
Dünyada siz biz fark etmez. Kusursuz hiçbir varlık yok.
Özür dilerim, sizinle ancak ilgilenebiliyorum. Bugün bir perinin düğünü var da birçok peri geceye hazırlanıyor. Çok yoğunuz.
Belli belli yoğun olduğunuz. Herhalde çok önemli peri olmalı. Bütün herkes burada, herkes davetli.
Yoksa bilmiyor musunuz Dudu Peri? Periliçe'nin yeğeni evleniyor.
Prens peri mi?
Gerçekten bilmiyor muydunuz?
Zaten davetli de değiliz. Ama ayrıca Periliçe benim böyle herkesin birbirine sadece hava atmak için gittiği düğünlerden, toplantılardan hiç hoşlanmadığımı bilir. Hiç sevmem öyle davetleri. Herkes birbirini süzer, birbirini kontrol eder. Kim gelmiş, kim gitmiş, kim ne yiyor, kim ne yapmış, kim ne hediye getirmiş. Ay nefret, nefret. Ayrıca zavallı düğün sahipleri de yorgunluktan zaten farkına bile varmazlar. Kim gelmiş, kim gitmiş. Kusursuz düğün olur mu canım? <laughs> Periliçe davet etmediği gibi Perihan da söylemedi.
Perihan Hanım'a kızmayın. Kendisi sabahtan buradaydı. Bugün gitmesi gereken 3 tören varmış. Telaştan unutmuş olabilir.
Kahrolası. İçimden geçeni duymasa olmaz.
Ben de periyim. Ayrıca sizi benden başka kimse duymadı.
Neyse. Bu hamile halimi gizleyecek, beni güzel gösterecek bir elbise istiyorum ama geçen seferki gibi fetiş bir şey olmasın. Çünkü eşim... Ah, bakmayın bu haline, kaza sonucu oldu, düzelecek.
Kaza değil, bilerek ama neyse. Bugün için beni insan gibi gösterecek kıyafet alternatiflerinizi görebilir miyim?
Tabii Taci Bey, şöyle buyurun, sizi erkek reyonumuza götüreyim.
Teşekkürler. Hoppa!
Ne yapalım? Önce onun işini halledelim. <laughs>
Sevgili periler, yeni çıkan sihirli ayna modellerimizi
Ay kocamın örümcek adam olmak isteğine inanmıyorum.
Taci Bey için herkes olmak köpek olmaktan daha iyidir.
Arkamdan konuşmayın Dudu Hanım.
Ah! Ah! <laughs> Ay Taci! Ay, şahtın şahbaz oldun. Ay böyle mi geleceksin?
Böyle mi dediğin adam bir süper kahraman. Çocukların sevgilisi Örümcek Adam. Birkaç sene evvel sinemalardaydı, hatırlamıyor musun?
Ben fanilerin yaptığı filmlerle ilgilenmiyorum canım.
İlgilenmiyorum diyorsun ama bir yaz gecesi rüyasını ağzın açık izliyorsun.
Tamam, kes. Sinirlerimi yıpratma. Hem madem Örümcek Adam çocukların çok sevdiği bir kahraman, herkes onu tanıyor demektir. Damatlarıma ya da çocuklara seni nereden tanıdığımı nasıl açıklayacağım?
Kim olayım ben? Anthony Hopkins mi? Ha iyi, senin yaşında gösteriyor.
<laughs> Hannibal Lecter zannederler, senden korkarlar.
Bak bak, bir de fanilerin yaptığı filmlerle ilgilenmiyorum diyorsun. Sen nereden biliyorsun Hannibal Lecter'ı? Karımın ilgilendiği filmlere bakar mısınız? Adam insan beyni yiyor.
Aa, bana laf sokmayı kes, yoksa seni şatoya geri götürürüm.
Tamam, tamam.
Şimdi doğru dürüst bir karakterin kostümünü seç. Yaşıma ve bana uygun bir şey olsun.
George Bush olabilir mi? O da gücünü zavallı insanların üzerinde kullanıyor. Birbirinize yakışırsınız.
Taci.
David Copperfield var. O da senin gibi sihirbaz. Ama yeterince iyi yabancı dil bilmiyorum. Oymuşum gibi İngilizce konuşamam.
Taci, şatoya, marş marş.
Peki o zaman Nezih Tuncay olayım. Hem senin yaşında hem dünya tatlısıdır. Hey gidi deve kuşu kabare günleri hey. Her sene İzmir fuarına onları izlemeye giderdim. Tıpkı sana benzeyen müthiş yetenekli bir hanımla sahne alırlardı.
Bilmem mi? Bir kere ben de seninle seyretmiştim. Evet, fanilerin ve onların yaşadığı sosyal sorunlarla ilgili hem gülmüştüm hem de ağlamıştım.
O zaman iyi. Nezih Tuncay'ınız var mı?
Olmaz mı? Buyurun beni takip edin.
Sevgili periler, ilkbahar yaz kreasyonumuzu haftaya mağazamızda görebilirsiniz.